Gebeyken cinsel ilişki bebeğe zarar verir mi?
Hı hı. Aynı ultrason gibi.
Aynen öyle.
Şöyle, evet, aynı şey aslında. Eee, vajina vajinal bölgeden giriyoruz. Yani penisin rahim içine, bebeğe teması söz konusu değil. O yüzden de, eee, gebe bebeğe zarar vermez. Ama şöyle bir şey var. Evet, kısıtlamıyoruz cinsel birlikteliği. Fakat bir kanama durumu varsa, eğer kişinin kendi doktorunun gördüğü bir risk varsa, bazen, eee, bebeğin yaşı aşağıda olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Eee, bu tarz durumlar varsa cinsel ilişkiyi yasaklayabiliyoruz. Mutlaka doktorunuzun dediğine uymanız daha doğru olur.
Normal şartlarda gebelik bir engel değil yani bu duruma.
Aynen öyle, değil.